Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Car Parking'de sıfırdan hesap toplama serisine başlıyoruz arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi oyuna yeniden başladım. Yani gördüğünüz gibi hiçbir şeyimiz yok. Sadece bir tane tofaşımız var. Ve bugün abi sizlerle birlikte o para kutularını toplayacağız arkadaşlar. Şöyle şuradan hemen girelim arkadaşlar City'ye. Evet arkadaşlar, e, girdik gördüğünüz gibi. Şöyle şuradan oyun da kasıyor arkadaşlar. Şöyle şuradan gidelim abi. Arkadaşlar ilk paramızı şuradan hemen şöyle alalım. Burada mıydı? Hayır arkadaşlar ya, arkadaydı. Hemen şuradan. Evet, ilk paramızı aldık arkadaşlar. Hemen e, şuradan diğer tarafa gidip diğer parayı alalım arkadaşlar. Şöyle şuradan abi. Şuradan dönelim. Gidelim. Ya, oğlum ben keşke araba sürmeyi öğrenebilsem şu an oyunda ya. Ya böyle şey mi olur ya? Şuradan arkadaşlar hemen diğer parayı alalım. Şöyle abi dönelim. Parayı alalım. Diğer parayı alalım arkadaşlar. Hemen şuradan gidelim. Arkadaşlar ben parayı aldım. Şimdi diğer parayı alacağız. Burada bir tane de para kutusu varmış arkadaşlar. Ben fark etmemişim. Şuradan hemen alalım. Bir de şu üst tarafta var arkadaşlar. Hemen oraya da çıkalım. Yalnız ben oradan çıkmayacağım arkadaşlar. Kestirmeden gideceğim. Şuradan buradan gitmeyelim bence arkadaşlar. Geri dönelim. Şöyle. Evet, şuradan dönelim şu tarafa. Evet, buradan da üste çıkarsak tamam arkadaşlar. Hemen şuradan kalkalım. Para olacaktı burada. Evet, gördüğünüz gibi var abi. Şöyle alalım. Evet, aldık arkadaşlar. Hemen şuradan o güzel de drift attık bu arada. Düşecektik he. Diğer tarafa gidelim arkadaşlar.
Oyun kastı arkadaşlar, hemen şuradan paramızı alalım. Şöyle. Evet arkadaşlar, hemen diğer parayı almaya gidelim. Ya oğlum ben bir şey söyleyeceğim. Ben ne yapıyorum? Evet arkadaşlar, videomuz da bugünlük bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.